Olmaz. Tam doğuya bakacak kanepe, güneş görecek.
Niye? Ayçiçeği mi ekeceğiz üzerine?
Uzatma Hulusi. Çevir işte biraz daha. Ne ki o senin spor salonunda kaldırdığın ağırlıkların yanında?
Aa, spor dediniz de bakın orta yaşlı, atletik yapılı biri var. Ay fiziği de çok hoş.
Allah Allah. Kim acaba? Hoş fizikli, atletik yapılı.
İlahi Belgin. Kim olacak ya? Tabii ki ben. Vahi olacak <laughs> değil ya.
Ne yapıyor bu atletik yapılı bey?
Vallahi sürekli spor salonunda genç hatunları kesiyor.
Vahi, bu rezaleti nasıl açıklayacaksın? Ayıp ayıp, yaşından utan. Atletik yapılı diyor Belgin. Bir bana bak. Bir de Vahi'ye. Adam kanepeyi tek başına kaldırıyor, görmüyor musun? Doğu ne tarafta kalıyor Vahi?
Ah ah ah.
Tamam. Bu yaptıklarını hastalığına veriyorum. Belli ki hatanı anladın. Utancından arayıp özür dileyemiyorsun. Ama dua et ki çok olgun ve anlayışlı bir insanım. Hemen arayıp sana bir fırsat vereceğim. Bu fırsatı iyi değerlendir Tarık Efendi. Alo?
Alo?
Berrak?
Buyurun Naz Hanım.
Ben buyurmayayım, sen buyur. Afiyet olsun. Güle güle kullan. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Bunu yaptığına inanamıyorum. Ay Tarık buna...
Naz ne oluyor?
Kovdum Ümit. Tarık'ı şu anda kovdum.
Bir dakika, bir dakika. Ben bu anı daha önce yaşamıştım. Evet, 7 kere.
Bu sefer kesin kovdum. Ve hatta şimdi gidip eşyalarını toplayıp kapının önüne koyacağım.
Niye?
Gittiği gece kulübünden geldiğinde zahmet edip içeri girmesin diye.
Naz! Naz ne diyorsun? Hangi gece kulübü? Naz sana bir şey sordum.
Onu bilemeyeceğim. Kendisine sorarsın geldiğinde hangi gece kulübüymüş. Beyefendiyi hasta yatıyor sanalım. Kendisi Berrak Hanım'la barlarda sürtsün. Hem de daha bir gün önce benle... Daha gitmişken.
Naz.
Tek kelime söyleme Ümit, duymak istemiyorum.
Naz.
Ümit sana tek kelime duymak istemiyorum demedim mi ben?
Bravo Naz. Koskoca İstanbul'da Alfonso ile Berrak'ın gittiği gece kulübünü elinle koymuş gibi buldun.
Buyurun Naz Hanım.
Tarık nerede?
İşte beni konuştursan öğreneceksin. Adam salonda sıkıldı, yerine getirelim dedik. Berrak Hanım eşyalarını alıp yatağını yapmak için önden geldi. Ben Tarık'ı banyoya çıkardım. Çıkınca buraya getirecektim. O sırada sen odanda cinnet geçirmeye başladın. Sonra kendimizi burada bulduk.
Ümit. Niye beklemedin beni?
Bu arada sizi Naz Hanım aradı.
Aramaya da devam ediyor.
Sen bana laf yetiştireceğine yardım etsene adama. Baksana ayakta zor duruyor.
Bir isteğin olursa ara Alfonso.
Sağ ol Ümit.
Bu iki oldu. Demek ki ne oluyormuş? Erkek kardeş konuşurken kız kardeşe dinlemek düşermiş.
Benden başka bir isteğiniz?
Sağ ol.
Tamam, sen gidebilirsin Berrak.
Hı hı.
Bir şey lazım olursa ben seni çağırırım.
Tamam.
Peki bir şey olursa ben Berrak'ı çağırmak için önce sizi mi çağıracağım?
Dua et buradasın. Eğer cidden gece kulübünde olsaydın, eşyalarını kapının önünde bulacaktın.
Ne?
Boş ver. İyi misin sen?
Daha iyiyim.
Yaradı demek Berrak Hanım'ın çorbası.
İyi geldi.
Kesin kendi elleriyle içirmiştir. Öyle bir tarzı var ya onun böyle. Bir şey sordum.
Ne?
Ama cevap vermediğine göre öyle.
Naz Hanım, ne sordunuz siz?
Ne dedim ben demin?
Kesin kendi elleriyle içirmiştir. Öyle bir tarzı var demiştiniz.
Ne soruyorsun hala ne sordunuz diye?
Soru muydu?
Bana kelime oyunu yapma Tarık. Çok mu zor evet elleriyle içirdi demek? Ha. <laughs> Sen şimdi ben kıskanırım falan sandın. Kesin ondan söylemiyorsun. Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs> Yok artık. Ben evin şoförünü evin bakıcısından kıskanacağım. Çok komik. Aman bana ne canım? Al tepe tepe kullan.
İyi, kıskanmadığınıza sevindim. Çünkü kendisinden bir çorba daha isteyeceğim şimdi.
Sen zahmet etme, ben söylerim.
Yandın sen Tarık. Yandın.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Her zaman bekleriz Vahi Bey.
Yok, bir dahaki sefere bize bekleriz efendim.
İnşallah. Belkıs Hanım.
Çok teşekkür ederiz Belgin Hanım.
Ha, öpeyim Vahit'ciğim.
Hem.
Hulusi.
Efendim hayatım?
Misafirlerimiz gidiyorlar.
Ha, öpeyim Vahit'ciğim.
Artık Vahi Bey de sizi öper. Hesap tamam olur. <laughs>
Ha tabii, ne demiş şair? Öpüşmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Hulusi.
Ha, gene mi siz?
Hulusi.
Pardon hayatım, ağzımdan kaçtı. Gene mi sen diyecektim. Sen üzerine alınma Vahit'ciğim.
Hulusi Bey haklı. Biz de çok uzattık bu kapı önü muhabbetini. Unutmayın Belgin Hanım. Akşam Teo ile buluşuyoruz.
Ah, tamam. Güle güle.
İyi geceler.
Ah. Ay.
Kim bu Teo?
Belkıs Hanım'ın bir arkadaşı. Ressam, mimar bir şey. Aa. Böyle fena olmadı değil mi salon Hulusi? Pozitif enerji bir şeyler dedi ama. Dekorasyon hoş da vallahi ben pek bir şey hissetmiyorum. Sen?
Kim bu Teo?
Ay ne bileyim Hulusi. Gelecek göreceğiz işte. Dernek mernek işleri. Sen burnunu sokma. Hadi yatalım artık.
Sen yat. Benim ufak bir işim var, hemen geliyorum.
Oyalanma fazla.
Yani bu durumda Tarık benim abim. Ama Tarık Tekelioğlu değil. Çünkü Tarık Tekelioğlu benim üvey abim. Öz abim Tarık'la ben çok küçük yaşta ailemizi kaybetmişiz ya. Beni Hulusi Tekelioğlu, Tarık'ı da Hacer annem evlatlık almış. Yani iki tane Tarık var. Tarık da onlardan biri. Ve o biri Tarık Tekelioğlu olan değil. Anladın mı?
Ha. Tarık kim?
O zaman şöyle yapalım. Sana Özkul ailesinden herhangi biri bizle ilgili bir şey sorarsa hiçbir fikrin yok.
He.
Ailecek görüşmüyoruz. Anladın mı?
Anladım. Da Tarık kim?
Aa Sadri, bırak dalga geçmeyi.
Tamam, tamam canım.